A P Morgana güzel de kasarsak güzel. Karşı takıma tam tek yemelik ya. Mundo hariç hepsini keserim bence. Buna çarpı kullanayım da acı çektirmesin bize. Evet gerçekten hızlı dönüyor. Bak bir de W yeniden geliyor. Sürekli atabiliyoruz. Rengar inşallah burada değilsindir. Hiç counter jungle da yapmamış. Normalde bence Morgana counter jungle çok basit. Tek Q'su var zaten. Orman abiden çok rahat döndüm. Can da fullendi. Ama canın fullenmesinin sebebi pasifi. Hasar vurdukça iyileşiyorduk galiba, öyle hatırlıyorum. Bir yük alayım. W sağlasam yeterli benim için. Güzel flash'ı gitti. Rengar nerede? Bot tarafında. Red almamış mı bu? Yok, red'den başlamış. Maviye gitmiş. Oradan bota uğramış. Çarp atayım şuna. Buradan bir de deneyeceğim birazdan. Flash'ı var mı bunun? Çok dibine girdim. Öldü. Bota gelebilirim. Aa bak kim var? Biz gelebilecek misin? Tutturdum Q'yu, güzel. Aldık ki. Öldü o. Çok iyi. Böyle yapalım. Ee, ayakkabı alayım bir de. Belki beşte de karamür alacağım. Ben bir topa çıkayım yine. Yük alalım orada. Şimdi Q'ya atarsam hasarı yiyecek mi? Pasifi duruyor da. Öldü. Flash'ını da aldık. Rengar. Maya atlayacak. Öldü bu da. Maya saldım. Çok tilt olmuştur ya.
Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Yedi bunu. Şu an sıkıntılı birazcık. Tek yemek istemiyorum. Ya Rengar. Adam intikamını aldı. Burada bekleyeyim mi? Beni görmedi. Öldü. Stun yedi. Flash'ını aldık. Bu da güzel. Bizim bot nerede? Base'teymiş. Ya Draven. Bak yapma şunu. Üstüme atlayacak. Kaçamadık da. Adam intikamını almaya başladı. Q'yu sallayalım. Almış mı? Almamış. Alamet de belli oldu. Var ya bak Rengar. Alacaktım ben seni ya. Aldım. Nasıl alamadım ki? Ben mi öldüm gerçekten?
Öldü. Adamı görünmezken aldık.
Ayıptır ya.
Çarpı attığım şeye bakın ya. Böyle bir şey olabilir mi? yedi. Uğursuz korumam olsa ölecekmiş. Onu gördük. Bunu da yedi. Flash atması yemişti. Burada kim var? Draven var. Nasıl alacağız? Aldınız onu. İyi ki ölmedim. on sekiz canım kaldı. Ben Lux'ı da belki alırız. Kuleyi açalım da. Öldü. Bu sefer W'ye gitmen lazım. Bak yanmaya gitti o adam. Nasıl ya? Uğursuz koruma aldık. Ölmesi gerekiyordu bence. Rengar gelecek, pusabiliriz. Öldü. Bu da gitti. Ben kaçayım. İki tek baltaya gitmedim. Eni de gitti. Öldü Draven. Bu da gitti. W'mu da alayım. Ayısı çok fena vuruyor ya.
Hayatının kıymetini, ölümünün niyetini bil.
Umarım Rengar atlamaz buraya. Baksanız W kapanmıyor. Sürekli atıyorum.
Işıltılı bile göremez. Aşağıda
Ya bırakın beni işte. Rengar gitti ama. Yani öleceği belliydi zaten. Tarayıcıya bastım, görüş varmış. Orayı da alamayacağız, belli oldu.
Bunlar hepsinin
Birisi öldü. Ben yükümü aldım. Bunda da ölecek şimdi. W'yu bıraktım. Yaklaşamıyorlar korkudan. W'm Teemo mantarı gibi. Yerde Rengar var.
Bana acımayın.
Draven öldü. Bu arındır seni kurtarmaz. Bu da öldü. Bir yaklaş kafa at da ben de Q atayım buradan.
Kalplerimiz azapla karardı.
Yine duvar kalın geldi ya. En kalın taraftan atmaya çalıştım. Draven ölmek istiyorsun galiba. E bu da ölmüyor. Bunlar niye hasar almıyorlar ya?
Sadece yaptım.
Draven gitti de. Oha, script miyim neyim? Bu da gitti. Var mı başka ölmek isteyen? Rengar bottaymış.
Işıltılı ilahlarımız aşağıdaki karanlıkta büyür.
Tamam, bunu aldım. Bu da gitti.
Ölüm de cehaletinin. Karanlığın örtüsü takiptir.
E, Rengar ulti basmış olabilir. Tamam, bunu da patlattık. Değil mi? Rengar ulti bastı. Basmadı galiba ya. Kart kullanmaya gerek yok galiba değil mi? Evet, yok. Ne? Ah, yok da hani. Nasıl çalındı? yedi yüz altmış sekiz A P'm var. Bunları almak lazımdı. Sıvışma veriyor karşı takıma, stun yemeyecekler. Baksanıza Rengar hemen stun çıkıyor benim stun'dan.
Bu topraklara musibet bulaşmış.
Draven öldün. Nasıl ölmezsin ya?
Hakikat
Canlara bak, mantara bastılar. Güzel. Tamam, W'ye gitti.
hayatının kıymeti, ölümünün kıymeti.
Bu da gitti. Rengar topta. W saldım Draven'a.
Her şeyin bir bu bizim de
Hoşlamadı. Nasıl alacağız? Aldım bunu da.
Bir gün cezanın en ağırı.
Draven nasıl öldü ya?
Günahlarının bedeli. Karanlığın örtüsü
Rengar oyunu bitirmeye çalışıyor. Hadi kule. Yine yok etti beni ya. Kule kalmadı. Bitecek bu sefer ya. Bence dalmayalım ya. Pusmuş da olabilirler. Bak pusmuşlar.
Şu an bitebilir işte. Varus'umuz yok. Nasıl deneyeceğiz?
Korku hürmet kudreti getirir.
Görüş de yok. Stun attık buna ama bir işe yaramadı. Bu Rengar'ı çıkardım. Lux'ın kalkanı gitti.
Sen çok
Yeni var şurada. Ölmeyecek ki ya. Ha öldü. E, oyun bitti ama.
takatin kalmadı.
Draven bitirecek. Nasıl tutacağım ben onu? Ayakkabı da yok.
Unutulmuş büyü.
Bitirmesin ya.
Cadılar Meclisi onu
Tek attı. Güzel Varus da onu aldı. Tam yine bitmedi. Baron da alamadılar. Buradalar mı? Yok değillermiş. Şaşırttılar bu sefer. Biz başlayalım mı? İntihar etmek gibi bir şey olur da deneyelim. Ne yapacak başka bir şeyimiz de yok yani.
Yaptım.
Hadi aldık aldık aldık. Ben çarp atamadım. O kadar hızlı eridi ki. Rengar yaptığın ayıp harbiden. Şu haritaya baktınız mı? Maçı bitirdi.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Güzeldi ama keyif aldım bak. doksan K'ya yakın hasar atmışım.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?